Herkese iyi günler arkadaşlar, ben Oğulcan. Bugün sizlerle A A oyununu tadacağız ve A A oyunundaki açığı e, göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle oyuna bir girelim, oynayalım biraz. Şimdi ben birden başlayayım. Birinci bölümden. Evet. E, oyunun amacı arkadaşlar, e, şu yuvarlak yuvarlak topun içine sizdeki bulunan e, kaç top varsa o topları oraya sığdırıyorsunuz arkadaşlar. E, ama şöyle bir şey, o rakamlar arkadaşlar değmeyecek. Yani e, mesela diyelim yedi ile bu siyah top yan yana değerse olmuyor. Yanıyorsunuz. Evet, böyle olduğu gibi. Benim kamerayı biraz alta getireyim. Evet, siz iyi görün diye. Biraz zor bir oyun çünkü çoğu insanı delirtmiş bir oyun. Gerç- gerçekten insanı gıcık ediyor. Ve herkes oynuyor arkadaşlar bu oyunu. Oynamayan yok ve e, on milyon indirmesi var. Ben normalde beş yüz kırk yedinci bölümdeyim. Ama o açıkla geldim. Normalde gelmem imkansız. Size de bugün bu açığı göstereceğim. YouTube'da da paylaş, Facebook'ta da paylaşırsanız diğer arkadaşlarınız da görebilir ve bölümü atlaması kolay olur. Evet, bunu bir atalım böyle. Tamam. Ha, bu bir dakika. Oyunu bir tanıtalım. Tablet bir gelsin ya buraya. Evet. Arkadaşlar, e, oyun on milyon indirmeye sahip bir oyun. Biraz sesini kapatalım bu salak oyunun. Evet, on milyon indirmeye sahip. Ve arkadaşlar, e, oyun içerik derece içerik derecelendirilmesi tüm yaşlar. E, en son aldığı güncelleme yirmi iki Nisan, boyut beş nokta otuz sekiz e, megabayt. Sunan General e, Adapt, Adaptive Apps diyor. Sürüm bir nokta bir nokta iki nokta altı en son indirme. Ve oyun içi satın alma yanayım. Yani bunlar. Mesela reklamları ya da bütün levelleri atlayabiliyorsunuz. Ve e, Bir şey daha vardı. Tamam. İşte bu arkadaşlar. Kaç lira? dokuz lira. Bakalım burada ne yazıyor? Bana verilen şeyde. Evet, dokuz lira kırk kuruş. En fazla alınacak şey, en az alınacak şey iki liralık bir fiyat. Biçmişler oyuna. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi oyunun biraz ilerleyelim. Ah, ben direkt kendi levelime geçtim. Şimdi buraları bir anlatayım. Replay, e, replay level ne? Sizin mesela diyelim yüz otuz ikinci leveldesiniz. Örnek veriyorum arkadaşlar. yüz otuz ikinci levelden e, birinci rakama kadar tekrar oynama şansınız var. Ama yüz otuz üçüncü levele oynayamıyorsunuz. Replay level yazalım. Evet, birinci levelden başladık. Şu anda arkadaşlar bir dakika. Evet, birinci levelden başladık. Tabii. Evet. Ve çoğu kişi de böyle hava atabilirsiniz arkadaşlar bu açıkla. Mesela o kişi bilmiyordur. Çoğu kişi bilmiyor benim bildiğim. O kişiye hava atabilirsiniz. Başka oyunlar da tanıtacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece bu oyunda değil. Milyonlarca oyun tanıtacağım. Ee, cumartesi pazar iki, iki günde, yani iki gün aralığında video atıyorum. Ve bir rakam kaldı. Evet, sekizinci levelde başarıyla geçtik. Evet, böyle tak tak atarsanız daha şey tutturuyor. Ha. Bir de bu oyunun tek sürümü bu değil arkadaşlar. A A sonra C C K K F F F bir falan böyle bir sürü. Yani adam bildiğiniz alfabeyi paraya bağlamış. Çünkü siz oynadıkça alttaki reklamlardan adam para kazanıyor. Alfabeyi bile paraya bağlamışlar artık. Pisliği ya da bu. Allah işte böyle kadınlar da yaratıyor. Dönelim. Kate Upto. on ikinci level. Başlayacağım ya.
yirminci levele gelelim. otuzda açıklarım ya. otuzuncu levelde açığı bu gösteririm arkadaşlar. Ama hızlı gelecek. Gelirim emin olun. Alt kademeyi değiştirdim bu anda. Bu arada. Es griydi. Pek göze hoş gelmiyordu. Biz de yeni bir alt denedik. Evet bu. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Ha bu arada oyun böyle bir yanı güzel arkadaşlar. Oyunun bir leveli sizi öbür levele hazırlıyor. Yani böyle mesela bak diğer bölümde de arkadaşlar buna yakın bir şey olacak diyor. Mesela ne olabilir diğer bölümde? Ee, böyle yavaş gidiyor. Mesela bir anda hızlanıverir. Yani sizi alıştırmaya çalışıyor arkadaşlar yavaşa. Hadi. Hadi. Evet. Bakalım şimdi öyle mi? Gördüğünüz gibi sizi alıştırıyor. Bu sefer yerleri küçükmüş. Katı opton da ne çıktı önümüze be. Ben kendi e, bu burada yüz otuz ikiyim. Telefonda beş yüz kırk yediyim. Hadi ya. Kastı. Ya ben başlarım böyle oyuna ya. Hadi. Şimdi. Boku yedik çünkü olmaz. Şimdi ben bunu bir geçeceğim, inat değil mi ya? Şimdi buraya sığdırırsam bir de buraya, tamam. Şimdi çok dikkatli. Ananız. İşte böyle arkadaşlar. Yani on yedi bile zor. Ya taktik ne biliyor musun arkadaşlar? Bakın burada başında atacaksınız. Seni Allah belanı versin artık oyun gibi ya. Bir tık mı geçsem? Heh.
Tövbe. Geçemiyoruz abi. İşte gıcıklığı bu arkadaşlar. Burada önümüzde duvar var. Duvara vurasım geliyor bu tableti benim. Siz değerli izleyicilerimiz, alt yorum yorumlarda burada daha doğrusu değerli yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi de teşekkür ederim ve beğenmeyi unutmayın. Hadi ya. Üf. Hadi. Çok güzel. Zaman yer yok. Ananız. Sebastian, Sebastian. Ben bir de böyle oynayacağım. Abi yok. İzleyek de kurtulak ya. Reklam gibi senin var ya. Bene kayıyor. Evet. Arkadaşlar bu arada bir altmış abone olsun. Çekiliş yapacağız. Evet, şu anda çok heyecanlı. Geçtim be. İşte bu. Evet. Bakalım bu nasıl. Evet işte. Adalet şimdi sizi hazırlıyor. Sonra diyor diğer levellerde seni cuplayacağım diyor. Evet geçtik yirmi bir. on dokuzdan yirmi bire nasıl atladı ben bile anlamadım. Evet. Hadi oh geçtik. Dur bunu bak tak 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 tak. Bak. Ben ee, böyle.
Hadi. üç. Sığdırırım ya. Evet. Gördüğünüz gibi kaçtayım? yirmi beş. Good diyor. Arkadaşlar bir, bir de bu oyunun madalya sistemi var. Yani size madalya veriyor bakın. Burada madalya denilen bir şey var. Bronz, altın filan. Bir de madalya veriyor. Oo. Ya. otuzda vereceğim ama demiştim. Arkadaşlar benim videolarımın hepsi on beş dakika. yirmi dakika tutuyor. Taş çatlasa yirmi dakika. Ben biraz zamanı uzattım ama. Evet. Böyle oynayalım. Evet. Şimdi bunu bir yana atalım. Böyle. Tamam. Şimdi telefonu getirelim. Evet. Bir yakınlaştırayım biraz. Kaçıncı level olduğunu görün. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz uzaklaştırayım. Süreli bu bölüm arkadaşlar. Yani bir süre var. Evet. Bakın beş yüz yetmiş dördüncü bölüm. Yani bunu, bunu geçemem ben şimdi. Şimdi size nasıl geçildiğini anlatayım arkadaşlar hemen. Bunun gerçekten çok kolay bir yöntemi var arkadaşlar. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. İyi dinleyin arkadaşlar. Ee, Choose level, choose level, class filan. Replay level diyorsunuz. Ve buraya istediğiniz bir rakamı yazıyorsunuz. Ama geçebileceğiniz bir e, level olsun. Mesela, mesela ne olsun? Bir dakika. Mesela altı diyoruz. altıda zorlan zorlanmam ya. Tamam. Replay diyoruz. Şimdi biraz bunu yana atalım. Aynısını bunda da deneyelim. Aynısını bunda da yapalım biraz daha doğrusu. Bakın arkadaşlar. Böyle uzaklaştırayım. Evet. Şimdi Choose level, level. Ee, sonra replay ve bunu da bir yapalım. Evet. Şimdi, şimdi asıl önemli olan bu arkadaşlar. Çünkü bunu biraz uzaklaştıralım.
Böyle getirelim. Evet. Bakın bu tuşla Choose Level'e aynı anda basmanız lazım. Böyle. Bakın gördüğünüz gibi ekran geldi önümüze. Yakınlaştırayım. Evet. Şimdi play e, current level yazıyor. Current ya da bilmiyorum. Current level. Current. Play current level, yani replay level'in altında. Buna tıkladığınız an evet. Şu anda beş yüz kırk yedinci bölümdeyim. Ama bu bölümü geçtiğim zaman arkadaşlar e, beş yüz kırk sekiz olacağım. Neden derseniz, çünkü e, şu anda beş yüz kırk yedi olarak beni hatırlıyor. Ben bir level atladığım zaman burada o da bir, le-, bir level atlıyor. Yani bunun açıklaması böyle arkadaşlar. Evet, şu anda umarım beni iyi izliyorsunuz. Şimdi geçelim. beş yüz kırk yedi idim arkadaşlar. Ve tak. beş yüz kırk yedi, beş yüz yetmiş beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yüz yetmiş dörtteydim ya da daha doğrusu böyle büyüyen toplar vardı. Evet, şimdi daha değişik. Şimdi yanlış görmüş olabilirsiniz. Choose level, replay level ve buraya bir diyoruz. Replay level diyoruz. Sonra e, replay level aynı anda basıyoruz. Ve sonra play current level diyoruz. Sonra birden başlatıyor bizi ve e, böyle saydırıyoruz. beş yüz yetmiş beşlik beş yüz yetmiş yedi olduk. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da gördünüz. Bir de bunu da deneyelim. Evet, şimdi Choose level, level, sonra replay, sonra bir diyoruz arkadaşlar. Replay level diyoruz. Ve biraz uzaklaştıralım. Choose level ile play tuşuna aynı anda basıyoruz. Ve önümüze böyle bir seç, e, kutucuk geliyor. Burada play current level diyoruz. Ve oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. beş yüz ay yüz otuz üç olduk. Şimdi bir kere daha deneyelim. Choose level, replay level, bir replay level, Choose ile play tuşu aynı anda. Pardon. İşte bazen tutuş yani yanlışlıkla yani aynı anda basamıyoruz. Böyle arkadaşlar. Evet. Şu anda geldi önümüze. Evet, sonra buradan play current level diyoruz. Ve tak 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 beş yüz otuz, otuz üçteydik ve beş yüz otuz beş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyor. Hile demeyelim, açık diyelim buna. Açığımız çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa ya da yapamıyorsanız yorum atın. Ee, orada bulalım çözümünü. Evet, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, her cumartesi pazar video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Beni izlediğiniz için böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.